Yapay Yatırım kanalına hoş geldiniz. Bugün Borsa İstanbul'un kapısından yeni giren, gıda sektörünün potansiyel yıldız adayı Akhan Un'u mercek altına alıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece rakamlardan oluşan sıkıcı bir halka arz analizi olmayacak. Çünkü işin arkasında çok akıllıca bir strateji, enerji bağımsızlığı ve gerçekten iddialı bir büyüme planı var. Gelin bakalım Akhan Un portföylerimize o aradığımız tadı katabilecek mi? Hep birlikte görelim. Analize başlamadan önce size şöyle çarpıcı bir bilgi vereyim. Türkiye, dile kolay, tam 10 yıldır dünya un ihracatının lideri. Yani devasa bir pazardan bahsediyoruz. İşte Akhan Un da bu pastadan çok daha büyük bir dilim kapma hedefiyle sahneye çıkıyor. Şimdi gelin bu büyük resim içinde Akhan Un'un yerine ve hedeflerine daha yakından bakalım. Her şeyden önce işin matematiğiyle başlamak lazım, değil mi? Gelin şu halka arzın bir kimliğine, temel rakamlarına hızlıca bir göz atalım. Peki, bu tablo bize ne anlatıyor? Borsa kodumuz AKHAN olacak, fiyat sabit 21 lira 50 kuruş, yaklaşık 1.18 milyar TL'lik arz büyüklüğü, hiç de fena sayılmayacak, gayet dikkat çekici bir büyüklük. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musunuz? Halka arz sonrası piyasa değeri, yaklaşık 5.9 milyar lira. Bu rakam Akhan Un'u doğrudan Söke Un gibi sektörün ağır toplarıyla aynı lige koyuyor. Yani lige ben de varım diyerek iddialı bir giriş yapıyorlar.
Ve işte geldik en kritik detaylardan birine. Altını çizerek söylüyorum. Bu bir ortak satışı değil. Yani patronlar kendi hisselerini satıp parayı cebe atmıyor. Toplanacak olan o 1.18 milyar liranın her bir kuruşu doğrudan şirketin kasasına girecek. Peki ne için? Büyüme için. Bu, yönetimin kendi şirketinin geleceğine ne kadar inandığını gösteren en net işaret bence.
Peki bu hisseleri kim alacak? Gördüğünüz gibi aslan payı, yani tam %70'i bizlere, bireysel yatırımcılara ayrılmış durumda. Bu halka arzın tabana yayılma isteğini gösteriyor ki bu güzel bir şey. Ama tabii ufak bir not, bu durum ilk günlerde hissede biraz daha fazla dalgalanma yaratabilir, aklımızda olsun. Geri kalan %30'luk kısımsa gemiyi uzun vadede dengede tutması beklenen kurumsal yatırımcılara gidiyor.
Tamam, rakamları anladık ama asıl soru şu. Piyasada o kadar gıda şirketi varken Akhan Un'u özel kılan ne? Onu rakiplerinden ayıran o sihirli formül ne? İşte şimdi şirketin yatırım hikayesinin kalbine, o üç büyük gücüne odaklanıyoruz.
İşte Akhan'ın başarı reçetesi bu üç maddede gizli. 1. Adeta bir satranç ustası gibi seçilmiş stratejik konumlar. 2. Maliyetleri sıfırlayan enerji bağımsızlığı. Ve 3. Kârı katlayan katma değerli ürünler. Hadi gelin şimdi bu başlıkların altını tek tek dolduralım.
İlk güç coğrafya. Akhan Un fabrikalarını kurarken resmen haritayı önüne açıp nokta atışı yapmış. Mardin'desin, Orta Doğu pazarı cebinde. Adana'dasın, Mersin limanıyla bütün dünyaya mal gönderiyorsun. E şimdi bir de Trakya'ya, Çorlu'ya fabrika kuruyorlar. Yani hem Türkiye'nin en kaliteli buğdayı ayağının dibinde hem de İstanbul gibi devasa bir pazar yanı başında. Bunun Türkçesi ne? Rakiplere göre çok daha düşük lojistik maliyeti.
Ve işte Akhan'ın ikinci ve belki de en büyük kozu. Ekranda gördüğünüz o kocaman %100 ne demek biliyor musunuz? Şirketin enerji faturasının sıfır olması demek. Evet, yanlış duymadınız. Çatılarına kurdukları güneş enerjisi santralleri sayesinde üretimde kullandıkları elektriğin tamamını kendileri üretiyorlar. Peki bu ne anlama geliyor?
Bunun tercümesi üç büyük avantaj demek. Birincisi, en büyük gider kalemlerinden biri olan elektrik faturası yok. Bu doğrudan kâr marjını yukarı çekiyor. İkincisi, döviz arttı, enerjiye zam geldi gibi dertleri yok. Yani maliyetleri çok daha tahmin edilebilir. Ve üçüncüsü, ki bu geleceğin anahtarı, yeşil enerjiyle üretim yapıyorlar. Bu özellikle Avrupalı müşteriler için altın bilet demek.
Gelelim üçüncü güce, yani karlılığı adeta uçuran o akıllı stratejiye. Bakın 2024'ün sadece ilk 3 ayında şirketin faaliyet karı geçen senenin aynı dönemine göre tam 7 kat artmış. 7! Mucize mi bu? Hayır, akılcı bir hamle. Şirket artık çuval çuval un satmayacağım diyor ve market raflarında gördüğümüz katma değeri ve karı çok daha yüksek olan o paketli butik un satışına odaklanıyor. Sonuç mu? İşte bilançodaki bu müthiş patlama.
Tamam, şirketin bugünkü gücünü anladık. Gayet iyi görünüyor. Peki biz yatırımcılardan toplanacak olan o taptaze 1.17 milyar lirayla ne yapılacak? İşte asıl büyük büyüme hikayesi tam da bu sorunun cevabında saklı.
Halka arzdan gelecek paranın neredeyse tamamı şirketin kaderini değiştirecek tek bir büyük projeye gidecek. O meşhur oyun değiştirici Tekirdağ Çorlu Fabrikası yatırımı.
Şu grafik her şeyi özetliyor aslında. Şirketin mevcut günlük üretim kapasitesi 1250 ton. Sadece Çorlu'ya kurulacak yeni fabrika tek başına günlük 1000 ton kapasite ekliyor. Yani bu yatırım bittiğinde Akhan Un üretim gücünü neredeyse ikiye katlayarak 2250 ton bölü gün seviyesine çıkacak. Bu, şirketi borsadaki en büyük oyuncuların ligine taşıyacak dev bir adım.
Daha önce de söylediğimiz gibi Çorlu lokasyonu bir tesadüf değil, adeta bir mühendislik harikası. Bir tarafta Türkiye'nin en kaliteli buğdayı var, ham madde maliyetin düşüyor. Diğer tarafta ülkenin en büyük pazarı İstanbul var, ulaştırması kolay, üstelik Avrupa'ya açılan ihracat limanları da hemen yanı başında. Kısacası maliyetleri düşürüp kârı arttırmak için tasarlanmış mükemmel bir konum.
Elbette her parlak hikayenin bir de aması vardır. Şimdi objektif olmak adına madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve Akhan Un'un önündeki potansiyel engellere, yani risklere dürüstçe bir bakalım.
Un sektörünün klasik ama önemli riskleri var. Birincisi buğday fiyatları. Kuraklık olur, dünyada bir kriz çıkar, fiyatlar bir anda fırlayabilir. İkincisi, devletin zaman zaman önce iç piyasa diyerek ihracata getirebileceği kısıtlamalar. Üçüncüsü, önemli bir pazar olan Orta Doğu'daki o bitmeyen jeopolitik belirsizlikler. Ve tabii ki dördüncüsü, hepimizin malumu kur riski. Bunlar bu sektöre yatırım yapan herkesin aklının bir köşesinde tutması gereken konular.
Peki, tüm bu artıları ve eksileri teraziye koyduğumuzda ne görüyoruz? Gelin anlattığımız her şeyi son bir kez toparlayalım ve o meşhur sorunun cevabını arayalım. Akhan Un portföye eklemeye değer mi?
Özetin özeti şu. Terazinin bir kefesinde kapasiteyi neredeyse ikiye katlayacak çok somut bir büyüme hikayesi var. Yani Çorlu yatırımı. Yanına rakiplerinde olmayan o muazzam enerji avantajını ve sağlam bilançoyu da ekliyoruz. Diğer kefede ise tüm sektörü etkileyen ham madde fiyatlarındaki belirsizlik ve regülasyon riskleri duruyor. İşte yatırım kararını verirken bu dengeyi iyi tartmak gerekiyor.
Ve yönetimin vizyonunu, hedefini tek bir cümleyle özetleyen o iddialı söz, asıl yerimiz ilk 500. Bakın, şu an Türkiye'nin ikinci 500 büyük sanayi kuruluşu listesindeler. Ama gözlerini en tepeye, Devler Ligi'ne dikmiş durumdalar. Bu şirketin büyüme iştahını ve kendine güvenini net bir şekilde ortaya koyuyor.
Evet, biz analizimizi burada noktalıyoruz. Rakamları, stratejiyi, avantajları ve riskleri masaya yatırdık. Şimdi söz sizde. Siz ne düşünüyorsunuz? Akhan Un bu potansiyeli gerçeğe dönüştürüp yatırımcısının yüzünü güldürebilir mi? Portföyünüzde ona bir yer açar mısınız? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında merakla bekliyoruz.
Akhan Un halka arzına dair bu detaylı bakışı bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkürler. Piyasaları daha iyi anlamanıza yardımcı olacak bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.